Hurafe, akla ve gerçeğe aykırı, aldatıcı söz demektir. Masal, efsane ve genel olarak gerçek dışı kabul edildiği halde hoşa giden nakil ve rivayetlerde hurafe olarak değerlendirilebilir. Ayrıca hiçbir mantıki izahatı bulunmayan, din adına ileri sürülüp benimsenen batıl inanç ve davranışlar da hurafe kapsamına girmektedir. Çağımızda en yaygın hurafelerin başında türbe ziyaretlerinde yapılan yanlışlıklar gelmektedir. Nitekim türbelerde yatanların beşer üstü varlık olarak görüp Allah ile aracı olarak kabul etmek, türbelere çaput, bez bağlamak ve mum yakmak, orada yatanlara adak adamak, türbelerin etrafında bulunan duvar, demir ve benzeri şeyleri öpmek, türbe kapılarına sahip olmak istenen şeyin resmini çizmek gibi davranış şekillerinin tamamı hurafedir. Oysa ki Fatiha suresinde şu ayeti okumaktayız. Yalnız sana kulluk eder, yalnız senden yardım dileriz. Ayrıca bazı hayvanları, günleri ve davranış şekillerini uğursuz saymak da hurafedir. Baykuş sesi, kara kedi, tavşan, karga ve benzeri hayvanlarla iki bayram arasında nikah yapmamak, gece vakti ev süpürmek, merdiven altında geçmemek, ezan okunurken köpek uluması hayırsızlığa saymak değişik hurafelerin bazılarıdır. Hurafeler zamanla terk edilmediği için dini bir vecibeymiş ve bunlardan vazgeçilemezmiş gibi kabul görmektedir. Oysaki hurafeler bidattır. Bidat ise Efendimiz tarafından yasaklanmıştır. Hadislerde şöyle buyurulmaktadır. Kim bizim bu dinimizde ondan olmayan bir şey ortaya çıkarırsa o şey kabul edilmez. Bundan sonra söyleyeceğim şudur ki sözün en hayırlısı Allah'ın kitabıdır. Yolların en hayırlısı Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yoludur. İşlerin en kötüsü sonradan ortaya çıkarılmış olan bidatlardır. Her bidat delalettir, sapıklıktır. Hurafeleri ortaya çıkaranlar ve bu hurafeleri yaygın hale getirenler için dünya ve ahiret sıkıntısı vardır. Sevgili Peygamberimiz bir hadisinde İslam'da iyi bir çığır açan kimseye bunun sevabı vardır. O çığırda yürüyenlerin sevabından da kendisine verilir. Fakat onların sevabından hiçbir şey noksanlaşmaz. Her kim de İslam'da kötü bir çığır açarsa o kişiye onun günahı vardır. O kötü çığırda yürüyenlerin günahından da ona pay ayrılır. Fakat onların günahından da hiçbir şey noksanlaşmaz. Allah'a emanet olun.